Merhabalar sevgili futbol ve iddaa severler. 16-18 Mayıs iddaa bülteni tahmin videosuyla karşınızdayım. Hafta içi bültenine bakanlar görmüştür. Turkcell Süper Ligi var arkadaşlar. Norveç Ligi var ve de Avrupa'da rövanş maçları var. Bu üç liglerden oluşan bir 10 maçlık program hazırladım. Şimdi bunları size kısa kısa anlatacağım. Hemen kısacık geçen haftaki programa bakalım. Orada ne yapmışız arkadaşlar? Orada da size tam 11 maç vermişiz. Bunların 10 tanesi oynandı. 7 tanesinde isabet var. 3'ünde isabet yok. Cuma, cumartesi ve pazar gününden birer fire var. Bunlar da gayet normaldir. İddaa programlarımız maşallah çok iyi gidiyor. Şu son süreçte çizgimizi hiç bozmadık. Başarılarımız ard arda geliyor. Sizlerin de yorum, beğeni ve abone olmanızla güzel bir küçük bir aile oluşturduk başlangıç olarak. Bu sezon bitmek üzere arkadaşlar. İyi bir noktada bitirdiğimizi düşünüyorum. Şimdi size bu programın sorusunu sorarak 16-18 Mayıs iddaa bülteni startını veriyorum arkadaşlar. Bu haftanın sorusu çok basit. Şampiyonlar Ligi finalistleri kimler olur? Bu çok önemli biliyorsunuz. Tabi UEFA ve Konferans Ligi mücadeleleri de var. Ama tabii ki Şampiyonlar Ligi First Class bir klasman. O yüzden onu sorduk. Şimdi arkadaşlar bültenimize başlıyoruz. İlk maçımız Salı gününden arkadaşlar. Konyaspor Alanyaspor deplasmanında. Biliyorsunuz seçimlerden dolayı Turkcell Süper Lig'e ara verilmişti arkadaşlar. O telafi hafta içinde yapılıyor. İlk maçta Alanyaspor Konyaspor mücadelesi. Şimdi Alanyaspor Ömer Erdoğan'ı getirdi. Biliyoruz biz Ömer Erdoğan'ın futbol anlayışını, oyun felsefesini gayet iyi biliyoruz. Daha önceki çalıştırdığı takımlarda da bunu bize gösterdi ve istikrarını koruyan bir teknik direktör Ömer Erdoğan. Alanyaspor'u tamamen hücum ağırlıklı maçı kazanmaya ve puanlar almaya, goller atmaya yönelik çıkaracaktır. Karşı tarafta da Konyaspor var. Biliyorsunuz Konyaspor İlhan Palut'tan sonra dengesi biraz bozuldu. Onlar da şu an için biraz toparlama evresine girdiler. Ama Konyaspor taraf bahsi almak için uygun bir takım değil diye düşünüyorum. Ama Konyaspor'un Alanyaspor'a gol atabilecek bir takım olduğunu biliyorum. Çünkü gerçekten Alanyaspor öyle gol yemeyecek, katı savunma yapabilen, işte takım halinde müdafaa yapabilen bir takım değil. Bu neticeyle arkadaşlar gollere yöneldim. Alanyaspor Konyaspor maçını karşılıklı gol ya da 2.5 üst şeklinde aldım. Sizlere de bu şekilde tavsiye ediyorum arkadaşlar.
Salı gününden Turkcell Süper Lig'den devam ediyoruz. İstanbulspor evinde Galatasaray'ı ağırlıyor. İstanbulspor geçen haftanın bay geçen takımı arkadaşlar. 3-0 hükmen daha doğrusu. Aldığı maçla beraber son 5 maçta yenilgi yüzü görmedi. Özellikle Fenerbahçe deplasmanında son dakikada attığı golle 1 puan alan İstanbulspor şu an küme düşme mücadelesinde bayağı avantajlı bir durumda. Rakip de Galatasaray üst üste 2 puan kaybının ardından Başakşehir'i içeride zor da olsa 1-0 geçmeyi başardı arkadaşlar. İstanbulspor'un Galatasaray'a karşı direneceğini sanmıyorum ama İstanbulspor'un şöyle bir özelliği var. Gol atabiliyorlar arkadaşlar. Galatasaray'ın savunması da her ne kadar Başakşehir maçında gol yemese de sos veren bir savunma. Galatasaray galibiyetinin yanına 1.5 üstü 2.5 üstü alabilirsiniz arkadaşlar. Yani İstanbulspor Galatasaray maç yorumum Galatasaray kazanır ve 1.5 üst ya da oran artırmak isteyenler 2.5 üst şeklinde alabilirler. Salı gününden devam ediyoruz. Şampiyonlar Ligi yarı final rövanş mücadelesinde Inter Milan'ı ağırlıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz ilk maçı Inter 2-0 kazanmıştı. Milan adeta sahada yoktu. Spezia deplasmanında da iyi bir izlenim vermedi. Milan aklının bu maçta olduğunu hepimize gösterdi. Şimdi bu doğrultuda hareket ettiğimiz zaman Milan'ın artık kaybedecek bir şeyi yok. Yani bu maçta nasıl bir skor alırsa alsın en kötü zaten görünen yol elenmesi şeklinde. Milan bu elenme görünen yolu tersine çevirebilmek için tamamen saldıracak. Gol bulmaya yönelik oynayacak. Gol yer mi bilemiyorum ama gol atacağına kendimi inandırdım. Milan'ın kaybedeceği hiçbir şey yok. Bir gol atabilecek gücü var. Inter'de ezeli rakibi Inter'e elenirken gol atmadan elenmek istemeyecektir. Inter Milan maçını deplasman 0.5 üst şeklinde tavsiye ediyorum arkadaşlar. Salı gününden 3 maç verdik. Salı günündeyiz. 3 maçımız daha var Norveç Ligi'nde. Alesund evinde Molde'yi ağırlıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz Molde Ligi kötü başladı ama son 3 maçta üst üste 3 galibiyet aldı. Alesund ligin zayıf ekiplerinden ve çıktığı mücadelelerde gol dahi atamayan bir takım. Belki bu maç gol bulabilir bilemiyorum ama Molde çıkışını sürdürür. Zayıf rakibini rahat geçer diyorum. Alesund Molde maçına maç sonucu 2 olarak tavsiye ediyorum.
Norveç Ligi'nden bir diğer maçımız Vålerenga evinde Hamkam'ı ağırlıyor arkadaşlar. Hamkam 2 deplasman maçında 5 gol atan, Vålerenga da iç sahada kısa sürede 6 gol yiyen bir takım. Savunma defoları iki takımda da mevcutken gol atma konusunda da sıkıntı yaşamayan, cesur oynayan takımlar. Özellikle Norveç Ligi biliyorsunuz ilk haftalarda bu şekilde gollü geçmeye aday maçlarla doludur. Vålerenga Hamkam maçı da bunlardan biridir benim gözümde. Ben bu maçı karşılıklı gol ve 2.5 üst şeklinde aldım. Sizlere de bu şekilde tavsiye ediyorum. Salı gününün son maçı yine Norveç'ten Viking evinde ODD S'i ağırlıyor arkadaşlar. Viking biliyorsunuz kısır geçen maçların ardından patlamayı yaptı. Beklediğimiz patlamayı yaptı zaten. Karşılıklı gol ver ve 2.5 üst verdiğimiz hafta Viking'in hiçbir maçı üst gelmemişti o haftaya kadar ama o maç 6-2 bitmişti. Şimdi Viking bu istikrarı sürdürüyor. Karşında ODD var. ODD S var arkadaşlar. Onlar da sezona kısır başlayan, kötü başlayan takımlardan biri. Rüzgarı tersine çevirmek zorundalar. Çünkü oynadıkları futbol anlayışıyla gol dahi atmakta zorluk çekiyorlar. Bu futbol anlayışlarını tersine çevirecekleri bir deplasmana gidiyorlar. Çünkü Viking savunma zaafları olan bir takım. Dolayısıyla yine bu maçta görüyorsunuz arkadaşlar. Analizlerimiz bizi gollere yönlendiriyor. Viking ODD S maçını 2.5 üst ve karşılıklı gol var şeklinde aldım. Bu şekilde sizlere de tavsiye ediyorum. Şimdi 10 maç seçmiştik. 6 maç salı gününden, 2 maç çarşamba gününden, 2 maç da perşembe gününden arkadaşlar. Bu şekilde bir program yaptık. Yapıyoruz. Şimdi 17 Mayıs çarşamba günündeyiz. Burada da ilk maçımız Başakşehir evinde Ümraniyespor'u ağırlıyor. Şimdi Ümraniyespor'un arkadaşlar 28 puanı var. Yani en yakın takımı altına alabilmesi için 6 puandan fazlasına ihtiyaç var. Yani 7 puanlık bir fark var ama ligin son 4-5 haftasındayız. Bu gerçekten çok zor. Yani Ümraniyespor'a beraberlik falan yetmiyor arkadaşlar. Daha şu an için Ümraniyespor 3 maçını kazanırsa ya da evet 3 maçını kazanırsa, Kasımpaşa'da 3 maçını kaybederse Ümraniyespor 3 hafta sonunda Kasımpaşa'yı henüz yeni altına almış olacak. Yani Ümraniyespor'un kaybedecek bir şeyi yok arkadaşlar. Saldıracak, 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 kazanmaya oynayacak. Beraberlik Ümraniyespor'a yeten bir sonuç değil arkadaşlar. Başakşehir'de Galatasaray maçında çok kötü oynamadı. Ama kazanacak skoru da bulamadı arkadaşlar. Gol üretemediler. Özellikle Deniz Türüç'ün amatörce hareketinden rakiplerine penaltı verdiler. Başakşehir de Kupa finali öncesi zayıf rakibi Ümraniyespor'u kazanıp moral bulmak isteyecektir. Bu maçı Ümraniyespor üzerinden değerlendirmek daha sağlıklı olur. Biliyorsunuz Umut Nayır, Kayode, Avunu bunlar çok formda. Ben Ümraniyespor'un gol bulacağına inandığım için maçın üst seviyesine geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bu neticeyle ben Başakşehir Ümraniyespor maçını 2.5 üst şeklinde aldım. Sizlere de bu şekilde tavsiye ediyorum. Altını çiziyorum. Ümraniyespor'un kaybedecek bir şeyi kalmadı. Saldırmak zorunda. Gol ve goller bulmak zorunda puan alabilmek için. Bu da bizi üst seçeneğine yönlendiriyor arkadaşlar. Şimdi bir sonraki maçımız yine Süper Lig'den Fatih Karagümrük evinde Adana Demirspor'u ağırlıyor. Yine çarşamba günü oynanacak bir maç. Arkadaşlar çok uzatmaya gerek yok. Diagne, Borini, Pirlo, Şerif Ndiaye, Belhanda, Onyekuru, Montella. Hücumu seven, gol yollarında etkili ayakları olan iki takımın mücadelesinin karşılıklı gol var ve 2.5 üst seçenekleri kadar ideal bir, normal bir seçenek olamaz. Ben de bu şekilde aldım. Sizlere de bu şekilde tavsiye ediyorum. İki golcü takımın maçında bol gollü, bol çekişmeli bir maç izleriz. Çarşamba bitti. Perşembeye gidiyoruz arkadaşlar. Perşembe gününe de iki maçımızı verip programı kapatıyoruz. Perşembe günü Fenerbahçe evinde Trabzonspor'u ağırlayacak arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz Fenerbahçe'nin hem şampiyonluk iddiası var hem ikincilik koltuğunu kaptırmama durumu var. Yani Beşiktaş geliyor. Ama Fenerbahçe'nin Beşiktaş'tan bir maç eksiği var. Beşiktaş bu haftayı bay geçtiği için Fenerbahçe en azından ikincilik koltuğunu sağlamlaştırmak için bu maça çıkacak. Şampiyonluk mücadelesini de devam ettirebilmek için de çıkacak. Ayrıyeten Fenerbahçe Trabzonspor arasında özel bir çekişmenin olduğunu da biliyoruz. Trabzonspor da mental olarak bu kadar dağılmışken Fenerbahçe'ye Kadıköy'de bahis almak çok da abes kaçmamalı arkadaşlar. Ben Fenerbahçe Trabzonspor maçından net bir Fenerbahçe galibiyeti bekliyorum. Sizlere de bu şekilde tavsiye ederim. Ve programı kapatacağımız maça geldik. Basel evinde Fiorentina'yı ağırlıyor. Basel müthiş bir sürpriz yaparak Fiorentina'yı ilk maçta İtalya'da deplasmanda yenmişti.
Ligde de St. Gallen deplasmanına gittiler. Biz zaten geçen programki videomuzda St. Gallen Basel maçını St. Gallen'i banko olarak 1 olarak vermiştik maç sonucu. St. Gallen Basel'i 6-1 yenmişti. Basel tamamen aklı fikri bu maçta. Basel tur atlar mı atlamaz mı bilmiyorum ama ben Fiorentina'yı yabana atmıyorum. Fiorentina ilk maçta yaptığı hataları zayıf rakibimi yenerim en azından o düşünceyle çıktığını biliyorum. O düşünceyi terk eden bir Fiorentina Basel'i yenecektir. Turu kimin atlar konusunda net bir fikrim yok ama Fiorentina'yı maçı kazanacak skoru alacağını düşünüyorum arkadaşlar. Basel Fiorentina maçını maç sonucu 2 olarak sizlere tavsiye ediyorum. 10 maçımızın analizi bu şekilde. Hepinize bol şans ve bol kazançlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.